Bizim sorunumuz kardeşlerimiz, kullandığımız gözlük sorunudur. İbadetlere gelince Ebu Bekir'i ölçü almıyoruz. Radıyallahu anh. Ebu Bekir nerede, biz nerede? Ama Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh zengindi. O herkesin ölçüsü mübarek. Ya gördün mü, böyle zengin olacaksın işte. Niye zengin olacaksın? Kazanıp peygambere verecek çünkü. Hala vermedin. Kurbanda hisse verdi ya bir tane. Bir de kestiği kurbanın derisini de verdiyse maşallah böyle cömert nerede bulacaksın tabi. Zaten deri kokacaktı, koyacak yer yoktu. Gözlük sorunu yaşıyoruz. Canım peygamberim İmam Müslim'in rivayet ettiği hadis-i şerifte ne buyuruyor? İyi bir hayat yaşamak, Allah'a karşı nankör olmak istemiyorsanız, bu cümle çok önemli. Allah'ın verdiklerine karşı nankör olmak istemiyorsanız, nimetin kıymetini bilen insan olmak istiyorsanız, dünya hayatı ile ilgili şeylerde sizden daha düşük durumda olanlara bakın. Hala 150 metrekarelik dairede oturuyoruz diyorsan, 40 metrekarelik dairede 5 çocuğuyla oturana bak. O kadar genişler ki dairen, bir ucundan öbür ucuna bisikletle gidersin ondan sonra. Gözlük sorunu yaşıyoruz.